Arkadaşlar merhaba. Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Muhabbet kuşu yumurtasını neden kırar? Muhabbet kuşlarının kendi yumurtalarını kırması, yok etmesi veya terk etmesi tüm kuşlar için ortak bir sorundur. İyi bir üreme adına yüksek bir çaba sarf edersiniz fakat karşılığında muhabbet kuşunuzun yumurtalarını kırması oldukça üzücü olmaktadır. Dişi muhabbet kuşlarının kendi yumurtalarını kırmasının sebebi olarak anksiyete, depresyon, koloni üreme problemi, yuvalama problemleri, hastalıklar gibi daha birçok sebep yatmaktadır. Fakat bu sorunlar ikincil sebepler olarak görülmektedir. Asıl sorunların birçoğu erkek muhabbet kuşu tarafından görülmektedir. Dişi muhabbet kuşlarının neden yumurtalarını kırdığını anlamak adına davranışlarını anlamak gerekir. Tüm kuşların aynı olmadığını, farklı ruh hallerine sahip olduğunu, yaşa, deneyime ve partnerine göre farklılıklar gösterdiğini bilmemiz gerekir. Başarılı şekilde üreme %60-%70 oranında dişilere bağlıdır. Yani kuşlarda üreme sorunu da yüksek oranda dişiler tarafından kaynaklanmaktadır. Dişi muhabbet kuşu türlerini kontrol ederek yumurtaların yok edilmesiyle nasıl ilişkili olduklarını birlikte inceleyelim. Deneyimli dişi. Bu dişi türlerinde üreme oldukça kolay ve sorunsuz şekilde gerçekleşmektedir. Tecrübeli dişi muhabbet kuşları birden fazla üreme tecrübesi yaşamıştır. Bu yüzden üremenin zorlu ve telaşlı bir durum olduğunun farkındadır. Doğurgan ve kısır yumurtalar arasındaki farkı anlar, yumurtaları ve yavruları büyütmeyi bilir. Bu yüzden tüm dişi kuşları aynı görmeyin. Deneyimli dişiler mükemmel bir ortam ve yiyecek sağlanırsa yumurta ve civcivlere çok daha az zarar verirler. Deneyimsiz dişi. Deneyimsiz dişiler üremede yeni olan kuşlardır. Bu prosedüre dahil oldukları ilk veya ikinci kez olabilirler. Kuşların çoğu deneyimsiz oldukları için yumurtaları nasıl kuluçkaya yatıracaklarını ya da yavruları nasıl yetiştireceklerini tam olarak anlamazlar. Sonuç olarak yuva kutularında ya da dışında tahrip olmuş, kırılmış, verimli yumurtaları bulabilirsiniz. Kuşlar yumurtayı yok etme davranışlarından dolayı kolay kolay huzursuz olmazlar. Genç ve deneyimsiz kuşlarınız bunu yapıyorsa bunu normal olarak karşılayabilirsiniz. Daha sonra kendisi otomatik olarak iyileştirilecektir. Fakat deneyimli ve yetişkin kuşunuz bunu yapıyorsa bunu anormal olarak gerekçelendirin ve ortada bir sorun olduğunu anlayın. Muhabbet kuşları neden yumurta kırar? Yetersiz yiyecek miktarı. Aç kalma ve yavrularını doyurma endişesi yaşarlarsa yumurtalarını kırabilirler. Hastalıklı yumurtalar. Yumurta iyi döllenmediği takdirde boş çıkacağını bildikleri için yumurta kırma ve yok etme gereksinimi duyarlar. Kalsiyum eksikliği. Yumurta oluşumunda zorlanma oluyorsa ve kafesinde kalamar kemiği veya gaga taşı bulunmuyorsa kalsiyum eksikliği yaşarlar. Kalsiyum eksikliği ihtiyacını karşılamak için kendi yumurtasını yeme gibi davranışlar sergilerler. Bu durumu önlemek için yavrulama döneminde kuşlara kendi kuş yemine ek olarak haftada 2 kez olacak şekilde haşlanmış yumurta rendeleyip verebilirsiniz.
Mahremiyet ve rahatlık. Sürekli ev sakinleri tarafından rahatsız ediliyorsa kuşlar bu duruma sinirlenip yumurtalarını kırabilirler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.